Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda gümüş vs gümüş yapacağız. Yani bedava alınan setlerle alakalı bir karşılaştırma yapacağız. Nereyle? Çin tarafında. Orada set fiyatları nedir? Bizde set fiyatları nedir? Onun incelemesini yapacağız ve Çin tarafından setler alacağız arkadaşlar. Onları da beraber bakacağız bugünkü videomuzda. Fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın abi aşağı kısma. Şimdi ondan önce hemen hızlı bir şekilde popülerlik kısmına bir bakalım. Kimler popülerlik atmış? Şöyle bir isimlerini okuyalım abi. GS Emir var 7220, FF Vortex var, YT Gölge. Şu alt kısım aynı herhalde. Aynı. Orada bir değişen yok. İsmi gözükmeyen varsa da teşekkür ederim. Hemen bir iki sorumuz, onu da yanıtlayalım. Gelecek sezon Prime RP emojileri değişecek mi demiş. Yani onları niye değiştirmiyorlar bilmiyorum. Sürekli artık şey alıyoruz yani, emoji kalmadı yani, hepsini aldık. Abi S400'lü saçı bir daha gelir mi? Gelebilir. S2 maskesi biliyorsunuz yine geliyor arkadaşlar. M18'de olması lazım. Yani o da gelir yani, oyuna eklenir diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar şurada hemen şuraya geldiğimizde biliyorsunuz bizde şöyle bir gümüş kısmı var. Burada silahları alabiliyoruz. Burada mesela bu silahı almak için 3360 gümüş vermemiz lazım kalıcı olarak, değil mi? Mesela örneğin işte setlerde 3360 değişiyor tabii, 1680. Hani fiyatlar biraz yüksek gibi duruyor. Tabii bazı setlerde biraz daha düşük, bazı setlerde biraz daha yüksek. Bizdeki gümüş olayı şu an bu şekilde. Gelelim hemen Çin tarafına. Çin tarafında nasıl fiyatlar nasıl, onların şöyle bir incelemesini yapalım. Şimdi benim Çin hesabına giriş yaptık arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle bir şu kısma girelim. Tabii yeni setler falan eklendi buraya. Ha burada tabii silah desenleri falan alınabiliyor bayağı. Şimdi şunlar mesela bak 1980 gümüş. Bunlar, şu bende yok. Şunlar var bende. Bu 2400 gümüş. 1200 gümüş. 1200, 1200. Burada biraz standart gidiyor. Sonra 600 gümüşlükler var. 1200'e 800. Şunlar var. 600 gümüş. Bunların fiyatları düşük bayağı. 600. Mesela şu takımların hepsini <laughs> alayım diyorum. Bilmiyorum ama. Sonuçta beleş. Şu da var. Bu da güzel duruyor bayağı. Bilmiyorum, yorumlara yazın. Bunlar hep 600 gümüş. Toplamda bak. Yani 10 tane set alabilirim 600 gümüşler. Oha, 360 gümüşlükler de var. Bayağı düşük onlar.
Şöyle silah kısmında da arkadaşlar gümüşle alabileceğiniz silahlar mevcut. Mesela bunu alabiliyorsunuz 1980 gümüşe. Bunu 1680 gümüşe. Bunu 2400 gümüşe. Yani kalıcı olarak 960 gümüşe bunlar. Buradaki gümüşteki silah desenleri bence Çin tarafında daha güzel arkadaşlar. Bana öyle gibi geliyor. Yani adamlar baya güzel koymuşlar yani. VSS'de var mıydı? Yok. UMP'de olması lazım ha. Şunlar hepsi mesela 980 gümüş, 960 gümüş. Dolu yani arkadaşlar. Buradan bunları da alabiliyorsunuz. Kaskla alabileceğiniz üst seviye kask gümüş kısmı da var. Çantalarda var mı? Çantada var gümüşle alabileceğiniz. Araç deseni yok yalnız gümüşlü arkadaşlar. Süsleme şunları da AG diyebiliriz. AG ile alabileceğiniz arkadaşlar. Bir de burada çok fazla dans var arkadaşlar. Bedava alabilirsiniz. Mesela bu dansı bedava alabiliyorsunuz AG kasarak. Ya bu olay mükemmel bence Çin tarafında. Yani bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır ama inanılmaz danslar var yani. Mesela bu. Şunlar mesela. Yani biz AG ile falan dans alamıyoruz herhalde. Hani sandık açma da değil arkadaşlar. Mesela benim 37, ben bayağı bir dans almıştım normalde. Buradan biriktiriyorsunuz abi, alıyorsunuz 60-60 götürüyorsunuz yani. Bayağı bir dans var. Onu da söyleyeyim yani. Öyle hani şey danslar da değil yani. Nasıl söyleyeyim size? Öyle ufak tefek danslar da değil. Bayağı emojili danslar. Ben bunu aldım mesela. Burası bu şekilde arkadaşlar. Şu atlamalarda şunlar 80'miş. Bunlar gümüşle alınmıyor. Ekstradan da gümüşle alabileceğimiz bir şey yok. Şimdi hemen şöyle yapacağım ben. Bir tane bunu yapıştıracağım abi. Full takım gördüğünüz gibi 600'e hallediyoruz. Aldık abi 600 gümüş. Hemen bunu alıyoruz. Hemen bunu da yapıyoruz. Yapıştırıyoruz. Hemen bunu da alıyoruz. Takım elbise dükkanı açıyoruz arkadaşlar. <laughs> Hemen bunu da alıyoruz. Yani şu an bak 4 seti aldım. Daha 4000 gümüşüm var. Yani 10 tane set zaten rahat alabiliyordum. Şunu da alıyoruz. Tamam. Almadıklarım ne var onu bilmiyorum. Şu an 5 tane aldım değil mi? Şunu almaya gerek var mı? Hadi bunu da alalım. 6.yı da aldım. Başka ne alabiliriz?
Neler var? Şunu almıştım daha önce. Mesela 6'yı aldık. Şu 485, bunu da alalım. Bu yoktu. Ne oldu? Bunu aldık. Bunu aldık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4000 gümüşe mi aldık? Öyle bir şey değil mi? 4000 gümüşe 7 set. 8.'yi de alalım. Şu beyazı da alalım. 9. Bir tane daha alacağım abi. Bir de 1200'lük alalım. 6000 gümüşe diyelim ortalama. 10 set, daha fazlasını da alabilirdik ama. Ya da şunu mu alsak? Yok. Aa, şurada bir şey vardı. Bak 1200'lük bu var. Bu da bayağı iyi aslında. Bu da alınabilir. Aa, şunu keşke alsaydım. Şunu geçirdik ama olsun, sıkıntı yok. Onu da daha sonra alırız. Şunu alalım abi. 10 tane set aldık. 6000 gümüşü arkadaşlar. 10 tane set alabiliyoruz. Yorumlara fikirlerinizi yazın yani. Sizce nasıl? Çin tarafındaki gümüş dükkanındaki fiyatlar mı, setler mi güzel yoksa bizde? Bizdeki setler biraz daha fazla diyebilirim gümüş kısmında. Ama sanki fiyatlar biraz Çin tarafında daha uygun gibi geldi. Yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şöyle bir envanterde göstereyim gençler. Bayağı bir seti doldurduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.